Uzaklaşınca Ebru Şahin Cedi Osman'dan uzaklaşıyor. Hani bu da bir algı mı artık göreceksiniz. Cedi Osman ve Ebru Şahin aşkını görüyorsunuz. Kameraları görünce Ebru Şahin hemen Cedi Osman'ın dudaklarına yapışıyor, onu öpüyor falan. Ama kameralar uzaklaşınca da normal hayata dönüyor. Şimdi videomuzu sonuna kadar izlerseniz bu aşk gerçek mi reklam mı görürsünüz. YouTube kanalımıza da ücretsiz abone olmayı unutmayınız. İyi seyirler.
Bence duyuyorsunuz değil mi?
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.